Ormanın güzelliğini keşfediyorum. Birazdan hava kararınca burası simsiyah olacak büyük ihtimal. Ben korkacağım ama olsun. Bu kez böyle bir şey yaptık, değişik. Bu tarafta da göl var. Keremali Gölü. Gölü. Keremali Yaylası. Nasıl kamp usulü sucuklu kuru fasulye?
Çok iyi. Çok iyi.
Hava iyice kararmaya başladı. Etraf sakinleşmeye de başladı. Herkes gidiyor yavaş yavaş. Bakalım, ormanın girişinde kurduk çadırı. İnşallah pişman olmayız.
Yayla mahsulü ürünlerimiz. Köy ekmeği, yumurta. Tamamen sisle kaplandı yayla. Şu bizim çadırımız. Ormanın içindeyiz. Her yer bembeyaz oldu. Bunlar da yeni gelen çadırcılar. Bembeyaz oldu ya her yer. Şu beyaz olarak görünen yerler normalde yemyeşildi. Dağlar vardı etrafta. <laughs> Wow.
Cuma yeri rafting. Oha.